Sabiha Gökçen Havalimanı'nda unutulan beş tır dolusu eşya İstanbul'da satışa çıkarıldı. Avcılar'daki mağazanın önünde uzun kuyruklar oluştu.
Yok yok burada her şey var.
Kuyruğun sonu belli değil. İzdiham havalimanında unutulan eşyalar için.
Telefon bakmaya geldik.
Fiyatlar görmek istedik.
Sabah yedi buçukta geldik buraya. Burada en az yüz elli iki yüz metre kuyruk vardı sabahın yedi buçuğunda.
Avcılar'da havalimanında unutulan eşyaların satıldığı mağazanın önü ana baba günü, kuyruk gün boyunca hiç azalmıyor.
Bayağı bir kalabalık var.
Telefon kalır mı?
Kalmamıştır muhtemelen de. Bir ümit, gireceğiz, bakacağız artık.
Meraktan geldim. Neler satılıyor gerçekten yayınladığı gibi bir yer mi diye merak edip geldim.
Sıranın en sonundasınız neredeyse. Bekleyecek misiniz?
Beklemeyi düşünüyoruz. Hiçbir fikrimiz yok. Öyle bakacağız sadece ne var.
Buradaki eşyalar Sabiha Gökçen Havalimanı Dış Hatlar Terminali'nde unutuldu. Sahipleri bir daha arayıp sormadı. Aziz Korkmaz ihaleyle aldığı o eşyaları Avcılar'da üçte bir fiyatına satışa çıkardı.
İnternette yazdıklarına göre fiyatlar daha uygun görünüyor. Dışarıda piyasada satılanın göre yüzde elli daha indirimli görünüyor şu an.
Her şeye ilgi var yani. Elektronikten tekstile, tekstilden valize, valiz çok anormal derecede valiz satılıyor şu anda. Yani valiz de elimizde çok. beş bine yakın valiz var.
Unutulan eşyalar arasında birçok kıyafet var. Pantolonlar, kazaklar, çocuk kıyafetleri. Ama onların arasında bir tanesi var ki herkesi hayrete düşürüyor. İşte bu gelinlik de havalimanında unutulan eşyalardan sadece bir tanesi. Onun da satış fiyatı tam bin üç yüz elli lira.
Şu an evlensem alırım hemen de. İnsan aceleye geldi her şeyi unutuyor demek ki. Ya vazgeçti evlenmekten büyük bir ihtimalle. Öyle bıraktı gitti.
İyi, kendini unutmamış yani.
Mağazada özellikle elektronik eşyalara, cep telefonu, dizüstü bilgisayar ve kulaklıklara yoğun ilgi vardı. Kimi aradığını buldu, üçte bir fiyatına sahip oldu. Kimi ise bu mağazadan eli boş döndü.
Cep telefonu aldım.
Telefon aldım, yeğenimi aldım.
Ne kadar?
bin altı yüz elli T L, bin dört yüz seksen beşe geldi bana.
Telefon almak istiyorsun ama durum nedir?
Durum kalabalık, alamıyoruz. Sıraya giremiyoruz. Ben de çocuğa oyuncak aldım.
Yani yetişen alıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.